Merhabalar. Videomuza geçmeden önce TeknoSert kanalımız hakkında bilgi paylaşımında bulunacağız sizlere. Öncelikle YouTube kanalımıza nasıl ulaşabileceğinizi, kanalımıza takipte kalabilmek için nasıl abone olabileceğinizi, bizlerin her video paylaşımı anında haberiniz olabilmesi için bildirimleri nasıl aktif hale getirebileceğinizi, beğeni yapabilmeyi ve düşüncelerinizi nasıl yorumlar kısmında e, paylaşabileceğinizi anlatacağız sizlere. Hemen işlemlere başlarsak, eğer bilgisayar ekranından izliyorsanız bilgisayar üzerinden yapabilmeniz gereken işlemler e, Google Chrome, Yandex, Opera ya da Mozilla Firefox arama motorlarının herhangi biri veya benzerlerinden e, arama sekmesine YouTube yazdığınız takdirde e, YouTube arama sekmesinden ise TeknoSert kanalımızın ismini yazıp arattırdığınız takdirde anında bizlere ulaşabilirsiniz. Akıllı telefonuyla giriyorsunuz. Google, Google Play Store üzerinden indirmiş olduğunuz YouTube uygulamasına tıklayarak sol üst köşede ya da büyüteç işaretinin olduğu bölüme kanalımızın ismi olan şöyle büyük harflerle TeknoSert yazdığımız takdirde ve arattırmaya bastığımız takdirde kanalımızın bu şekilde alevli bilgisayar, tablet ve telefonun olduğu böyle bir logomuz karşılayacak ve logomuza direkt tıkladığınız takdirde kanalımıza anında ulaşmış olacaksınız. Ana sayfamıza gelmiş olacaksınız. Ana sayfamızda beş altı videonun olduğu, en son paylaşımlarımızın gerçekleşmiş olduğu e, videolarımızı görmüş olacaksınız. Kanalımıza takipte kalabilmek için TeknoSert kanalımızın isminin yazılı olduğu altına abone ol yazısına tıkladığınız takdirde kanalımıza anında abone olabilirsiniz. Ve bizlerin her paylaşımımızı kaçırmamak adına e, bildirimlerinizi şu sağ tarafında çıkan zil butonuna tıklayarak bildirimlerini tüm açtığınız takdirde bizlerin her paylaşımında anında haberiniz olacaktır. Videolarımıza nasıl erişebilirsiniz? Kanalımıza ilk girdiğiniz takdirde ilk altı veya yedi tane video sizlere karşılaşmış olacak. En son paylaştığımızdan geriye doğru altı video. Ama diğer videolarımıza ulaşabilmek adına akıllı telefona girdiğiniz takdirde şurada e, sol üst köşedeki ana sayfanın yanındaki videolar kısmına tıklayarak bu zamana kadar paylaşmış olduğumuz tüm videolara anında erişebilirsiniz. Ve isterseniz sıralama ölçütünü de belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Genellikle ilk e, ulaştığınız takdirde en yeni tarihten eski tarihe doğru olacaktır. Bilginize. Sonra videolarımıza nasıl beğenebilirsiniz? Hemen onları gösterelim sizlere. Şöyle gördüğünüzde bütün videoları anında bu şekilde erişebilirsiniz. Her videomuz var. Yazılım, teknoloji, kullanıcı deneyim, kutu açılış. Mümkün olduğu kadar teknolojinin yer aldığı her videoyu paylaşmaya çalışıyoruz. Örnek elektrikli toz torbası süpürgeler videomuza tıklayalım.
Bastığınız takdirde açılabilir. Ee, kanalımızın videomuzu izledikten sonra beğendiğiniz takdirde şu alt işareti, like işareti tıkladığınızda mavi işarete döner ve bizleri beğenmiş olursunuz. Ee, isterseniz kanalımızı farklı arkadaşlar Facebook ya da WhatsApp ya da benzeri e, uygulamalar aracılığıyla başkalarına paylaşabilirsiniz videomuzu. Onları da bu şekilde e, önermiş olabilirsiniz. E, daha sonra eğer videomuza yorum yapacaksanız şu alt köşede yorumlar kısmına tıklayarak e, bizlere yapılan yorumları kontrol edebilirsiniz. Ya da kendiniz yorum yapacaksanız hemen herkese açık bir yorum ekle kısmından şu şekilde daha çok şöyle bir dakika daha çok e, kullanıcı deneyim videosu gelsin. Şöyle arkadaşlar yazdığımız takdirde şöyle paylaştığımızda anında bizlere ulaşmış olacaktır. Ve her paylaşımımız saygı çerçevesi olduğu takdirde kesinlikle değerlendirme altına alınmaktadır. Önerilerinizi de bekliyoruz. Önerileriniz kesinlikle eğer imkanımız dahilinde olduğu takdirde bir sonraki videolarımıza yansıtılmaktadır. Bilginiz olsun. Bu şekilde eğer ki bizler yazılım videosu paylaşmış isek, ister bu bilgisayar yazılımları olsun, isterse cep telefonu yazılımları olsun. Şöyle göstermek adına örnek I D M nasıl yüklenir? Internet Download Manager. Eğer bilgisayar ekranından giriyorsanız daha açıklamalar kısmına daha fazla göster diyerek ulaşabilirsiniz. Yazılımları anında yükleyebilirsiniz. Cep telefonu ile giriyorsanız şurada gördüğünüz üzere I D M nasıl yüklenir? Internet Download Manager sınırsız nokta nokta diye devam ediyor. Yanında bir ters üçgen var. Oraya tıkladığınız takdirde bu yazılım veya program aracı, yani paylaşmış olduğumuz yazılım veya programla anında erişip indirebilirsiniz. Cep telefonunuzu ya da isterseniz bilgisayar üzerinden giriyorsanız açıklamalar kısmına daha fazla göster diyerek ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere şuradan da paylaş dediğiniz takdirde onu da göstereyim sizlere. İstediğiniz arkadaşı ister Bluetooth, ister Facebook, ister Gmail, ister WhatsApp ve diğer birçok uygulama aracılığıyla arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve önerebilirsiniz. Videomuza Videomuza geçmeden önce kanalımıza, e, videomuzu beğenirseniz beğenmeyi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayalım. E, videomuzu izlemek üzere sizlere iyi seyirler diler. Bir sonraki TeknoSert videomuza görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Merhabalar. Gelişen Çağın Teknoloji kanalı TeknoSert YouTube kanalıma hoş geldiniz. on dört Ağustos iki bin yirmi tarihinde BİM akıllı saat gelmişti. Çok güzel özellikli olan akıllı saatin kutu açılış videosu yerine kutu açılış sonrası uzun deneyim bir videosu yapmaya çalıştık. Sizlere yayınımıza Eylül'de devam edeceğiz. Ama son sürat sizlerin takibinizi kazanabilmek için videomuzu kesinlikle beğenmeyi unutmayalım. Gördüğünüz üzere Çok güzel bir akıllı saat geldi. Artık ilk çıktığında Xiaomi ile beraber başlayan bu akıllı saat diğer tüm ürünleri yansımış durumda. Ve fiyat segment olarak da çok ucuza bir geldi. Ee, gördüğünüz üzere birçok özelliği bulunduğu üzere artık akıllı saatler e, tasarım, aksesuar, yani benzeri artık şeyleri bırakarak aynı cep telefonu gibi ya da daha doğrusu akıllı telefon gibi ihtiyaç haline gelmeye başladı. Bizler bu ihtiyaca göre bu akıllı saatimizin hangi özellikleri olduğunu, sağ ve solda kolda nasıl durduğu ve cep telefonu ile uygulama arasında nasıl bir bağlantı gerçekleştiğini çok yakında sizlere uzun ve seri bir video şeklinde sizlere bunları aktaracağız.
Yani gerçekten saatimiz kolumuzda çok güzel duruyor. Yani BİM'e gelen saat bu kadar güzel olabilir mi diye düşünebilirsiniz. Neden olmasın? Şu anki dışarıda başlayan üç yüz elli liradan bir başlayan iyi bir saat, e, bin lira, bir buçuk bin lira bir segmentine yükseltiyor. Önemli olan zaten sizin ihtiyaçlarınızı görmesi değil mi? Evet. Saatimize baktığımızda birçok fonksiyonu olduğunu gerçekten görüyoruz. Özellikle bir tema değişikliği. Şöyle. Sonra birçok ölçümler, adım sayar olması, kalp ölçümü, tansiyon ölçümü, kandaki oksijen sayısı ölçümü, uyku takibi, e, birçok bisiklet ve tırmanma, sürüş ölçümleri, mesaj bildirimleri ve bir ve kendine ait birçok ayarların olduğu bölümler. Bence değer. Bence şık bir kutu tasarımından mükemmel saate doğru. Yani sizlerin şu anda ortalama üç yüz elli, yani üç yüz üç yüz elli liralık bir fiyattan başlayan bir buçuk iki bin lira kadar süren bir şeyle sizin bütün ihtiyacınızı gördüğü takdirde neden olmasın? Kutudan aynı resminde belli ettiği gibi çıkması ve çok kolay bir şekilde şarj olması sizler için mükemmel bir ihtiyaç. Mükemmel bir tasarım. Ve Google Play üzerinden indirebileceğimiz ve iOS'ta da App Store uygulaması ile bulabileceğimiz V L Field uygulaması ile saatimize kesinlikle bağlayabiliyoruz. Ve tamamen uygulamamız Türkçe. Bu uygulamada sizlere çok yakında bütün kullanıcı deneyimiyle sizlere aktaracağız. Bizleri takipte kalmayı, düşüncelerinizi yorumlar kısmına paylaşmayı, önerileriniz varsa muhakkak paylaşmayı ve bizlere abone olmayı ve bildirimleri açarak, yani zil butonuna tıklayarak bildirimi açtığınız takdirde bizlerden de anında haberdar olabileceğinizi unutmayalım arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda ve son sürat devam etmek üzere Allah'a emanet olun.